Arkadaşlar, Çiftlik Bank Tosuncuğu bilmeyeniz yoktur. Evet, sizler için Çiftlik Bank Tosuncuğu araştırdım. Bu Tosuncuk neler yapmış, milleti nasıl dolandırmış sizlere bunu anlatacağım. Çiftlik Bank, Mehmet Aydın'ın Ağustos iki bin on altıda kurmuş olduğu ve merkezi Kuzey Kıbrıs'ta bulunan bir şirkettir. İnternet üzerinden oynanan bir çiftlik oyununda satın alınan ve beslenen hayvanların Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde kurulan çiftliklerde üretim kullanılacağı vaat edilmişti. Bu çiftliklerde üretildiği ileri sürülen ürünler de şirketin bayilerinde satılıyordu. Mart iki bin on sekizde şirketin saadet zinciri prensibiyle çalıştığı ve suç örgütü olduğu iddiasıyla başlatılan soruşturma kapsamında şirketin mal varlığına el konuldu ve yetkilileri tutuklandı. Şirketin kurucusu Mehmet Aydın'ın topladığı yaklaşık beş yüz on bir milyon dolarlık parayla birlikte Uruguay'a kaçtığı öne sürüldü ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından hakkında birçok ülkede kırmızı bültende yakalama kararı çıkarıldı. Çiftlik Bank'ın sloganı neydi? Çiftlik Bank sizin markanız. Kuruluş tarihi Ağustos iki bin on altı, kurucusu Mehmet Aydın, feshedilmesi Mart iki bin on sekiz. Evet, konum serbest liman bölgesi demiş. Hizmet bölgesi Türkiye, Almanya, Amerika, Dubai, Arjantin, Ukrayna, Uruguay. Önemli kişiler Niyazi Karakoç, Cengiz Samur, Ömer Karakoç, Savaş Yıkılmaz, Ahmet Furkan Ferman. Alanı ise hayvancılık, bilişim ve oyun. Evet, beş yüz milyon dolarlık vurgun yapmış. Çalışan sayısı yüz yetmiş sekiz demiş. Kaynak Wikipedia'dan sizlere kaynak buldum sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim. E, Tosuncuğu biliyorsunuz hala arıyorlar ve tutuklama kararı çıktı Tosun, Tosuncuk'la ilgili. Çünkü Türkiye'de özellikle birçok insanı dolandırmış. Küçük esnaftan tutun da işte nedir? Öğretim üyesine kadar e, birçok insanı dolandırmış buna yatırım yaparak. Evet sevgili arkadaşlar, Çiftlik Bank'la ilgili bilgi vermeye çalıştım bu videomda. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ayrıca beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı da unutmayınız. Çünkü her beğen tuşu ve yorum yapmak sizlerin sayesinde beni daha da motive edecektir. Hoşça kalınız. İyi günler.